Japonların uzun yaşam sırları, genellikle sağlıklı yaşam tarzlarına, beslenmelerine ve toplumsal faktörlere dayalıdır. İşte Japonların uzun yaşam sırlarından bazıları. Sağlıklı beslenme. Japon mutfağı, sebze, deniz ürünleri, az yağlı et ve tam tahılları içeren dengeli bir diyeti vurgular. Balık, deniz yosunu, soya ürünleri, sebzeler ve pirinç gibi sağlıklı yiyecekler önemlidir. Bu besinler, düşük kalorili ve yüksek besin değerine sahiptir. Az tuz tüketimi. Japonlar genellikle düşük miktarda tuz kullanırlar, bu da yüksek tansiyon ve kalp rahatsızlıklarının riskini azaltabilir. Yeşil çay tüketimi. Yeşil çay, Japonya'da sıkça tüketilen bir içecektir. Antioksidanlarla zengin olan yeşil çay, sağlık üzerinde olumlu etkileri olduğuna inanılan bir içecektir. İş sağlığı. Japonlar genellikle uzun çalışma saatlerine sahip olsalar da, iş sağlığına önem verirler. Dengeyi korumak için düzenli molalar ve tatiller alırlar. Hara hachi bu. Bu Japon deyimi, yemeklerde doyma hissine ulaşıldığında yemeği bırakmayı ifade eder. Porsiyonları küçük tutmak ve yavaş yemek yeme alışkanlığı, aşırı yeme riskini azaltabilir. Aktif yaşam tarzı. Japonlar genellikle aktif bir yaşam tarzını benimserler. Yürüyüş, bisiklet sürme ve bahçe işleri gibi günlük aktiviteler, fiziksel sağlığı teşvik edebilir. Sosyal bağlantılar. Japonlar genellikle güçlü sosyal bağlantılara sahiptirler. Aile, arkadaşlar ve toplulukla sıkı ilişkiler kurmak, duygusal ve psikolojik sağlığı iyileştirebilir. Stres yönetimi. Japonlar, meditasyon ve geleneksel Japon savaş sanatları gibi stres azaltma tekniklerine ilgi gösterirler. Stresin azaltılması, yaşam süresini uzatabilir. Kamu sağlığı sistemleri. Japonya'da etkili bir sağlık hizmeti sistemine sahiptirler. Erken teşhis, sağlık sorunlarının tedavisinde kritik bir rol oynar. Genetik faktörler. Bazı uzmanlar, Japonların uzun yaşam sürelerinin genetik faktörlere de bağlı olabileceğini düşünmektedirler. Aile geçmişi uzun ömür gösteren bireylerin bu avantajı taşıyabileceğini göstermektedir. Ancak unutmayın ki herkesin yaşam tarzı ve genetik yapısı farklıdır. Japonların uzun yaşam sırları kişisel bir dengeyi ifade eder ve her birey için farklılık gösterebilir. Uzun ve sağlıklı bir yaşam için düzenli egzersiz, dengeli beslenme ve stres yönetimi gibi sağlıklı yaşam alışkanlıkları genellikle önemlidir. Kanalımıza abone olmayı, başkalarının da videodan faydalanabilmesi için beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.